Emre. Emre. Emre, Yağmur nerede?
Bilmiyorum ve asla uyanmayacağım.
Makbuş, Yağmur yatağında yok.
Biliyorum kızım, sabahleyin Filiz'in odaya kafayı uzattım. İkisi de böyle sarılmış mışıl mışıl uyuyorlardı.
Öyle mi?
Ah. Hakan'ın bugün işi çokmuş, erkenden çıktı.
Çocukları uyandırayım mı?
Aa, bırak uyusunlar evladım. Hafta içi her gün erkenden kalkıyorlar.
Filiz Hanım da hala kalkmamış.
Canım bırak uyusunlar evladım, sana ne? Ay, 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 ay kızım biraz dikkatli olsana.
Ah!
Elini şu musluğun altına tut. Ben sana yara bandı vereyim. Hay Allah, hay Allah ya Rabbim.
<gasps> İnanamıyorum. Elim kanıyor.
İnanılmayacak ne var bunda evladım? Böyle dikkatsizlik yaparsan kesersin tabii.
Makbuş, anlamıyor musun? Oyuncaklar dünyasında kimsenin eli kanamaz. Çünkü biz oyuncağız.
Bir dakika, sen şimdi...
Galiba insan olmaya başladım.
Aa! <laughs>
<laughs>
Ay, nasıl derler? Allah tamamını erdirsin.
Çok mutluyum Makbuş, çok. <laughs> İnsan oluyorum sonunda, yaşasın.
Dur evladım dur. Hemen sevinme. Önce işin aslını bir Kulina Hanım'a soralım değil mi ya?
Haklısın. Kulina.
Kulina. Kulina.
Kulina.
Kulina.
Hah.
Kulina.
Ah.
Kulina.
Kulina.
Sana söyleyeceğim çok önemli bir haber var.
Aa, neymiş bu önemli haber acaba? Ay bak şimdi çok merak ettim.
Düşünebiliyor musun Kulina? Parmağım kesildi ve kanadı. Ne güzel, öyle değil mi? Süre doldu mu Kulina? İnsan oldun mu acaba?
Hayır nanacığım, daha insan olmana epey zaman var.
Peki ama bu ne demek oluyor?
Sanırım yavaş yavaş insan olmaya başlamışsın. Ama bu henüz tam olarak insan olduğun anlamına gelmiyor. Getir bakayım elini. Bak gördün mü?
Aa, hiç iz yok.
Aa.
Tamamen geçmiş. Gördün mü Makbuş?
Ay üstüme iyilik sağlık.
Eğer tam olarak insan olsaydın elin hala yaralı olurdu.
Ben de ne kadar sevinmiştim oysa.